Kadınlarda yaygın bir şekilde görülen vajinal kaşıntı, bölgedeki mayanın aşırı büyümesi, kaşıntı, yanma ve topaklı akıntı gibi rahatsızlık veren semptomlara neden olmaktadır. Ayrıca bakteriyel vajinoz, vajinal kaşıntıya neden olan başka bir yaygın faktörlerden biridir. Vajinal kaşıntıya ne iyi gelir? Vajinal kaşıntı neden olur ve nasıl geçer? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Vajinal kaşıntı sorunu, kadınları rahatsız eden bir sağlık problemi olmaktadır. Hemen hemen her kadının yaşadığı bir durumdur. Bu kaşıntı genellikle alerjik ve kimyasal maddeler kullanım sonucunda ortaya çıkan bir sorundur. Ayrıca, menopoz nedeniyle de ortaya çıkabilen ağrılı bir semptomdur. Bu kaşıntıların birçok nedeni bulunmaktadır. Bunlardan bazıları, cilt hastalıkları veya birleşme yoluyla bulaşan hastalıkların bir sonucu olarak da ortaya çıkabilmektedir. Vajinal mantar nedir? Vajinal mantar, ilgili bölge ve çevresinde bulunan vulva adı verilen dokularda tahriş, akıntı ve aşırı kaşıntıya neden olan yaygın bir enfeksiyondur. Vajinal kandidiyazis de denilen bu rahatsızlık, toplumdaki kadınların %75'ini en az bir kez etkiler. Vajinal mantar enfeksiyonları, birleşme yoluyla bulaşan bir enfeksiyon olarak kabul edilmez. Çünkü birleşme yoluyla yayılabilmesine rağmen, birleşme için aktif olmayan kadınlarda daha sıktır. Vajinal kaşıntı neden olur? Kaşıntıya neden olan birçok durum bulunmaktadır. Bunlar genellikle cilt hastalıkları ya da birleşme yoluyla bulaşan hastalıkların bir sonucu olarak çıkabilir. Çok nadir olarak stres veya vulva kanser nedeniyle vajinal kaşıntı sorununuz olabilir. Mantar dışında ayrıca, trikomonas, genital siğiller gibi temasla bulaşan hastalıklar, kaşıntıya neden olabilen durumlardır. Kadınlarda belli bir yaştan sonra görülen menopoz ile birlikte, östrojen hormonu azalmasına bağlı kuruluk veya deriyi etkileyen kontakt dermatit, egzama veya sedef gibi hastalıklar da vajinal kaşıntıya neden olabilmektedir. Vajinal mantar belirtileri nelerdir? Vajinal kaşıntı. Vulva adı verilen bölgenin çevresinde bulunan dokuda kaşıntı. Beyazımsı, gri ve topak şeklinde akıntı görülebilir. Bazen sulu bir akıntı da görülebilir. İdrar yaparken veya birleşme esnasında yanma. Birleşme sırasında ağrı. Bazen belirtiler tedavi olmadan da belli bir süre sonra geçer. Bu süre, belirti ve bulguların ciddiyeti ile doğrudan ilişkilidir. Vajinal mantar nedenleri nelerdir? Vajinal mantar sebepleri arasında en sık görüleni, Candida albicans adı verilen bir maya hücresidir. Vajinal mantar enfeksiyonu olan 10 kadının 9'unda, bu maya hücresi saptanmaktadır. Normalde vücudumuzda bu maya hücresi, vajinal florada bulunur. Diğer bakteriler ile bir denge içinde sorunsuz olarak bir aradadır. Stres.
Gebelik. Bağışıklık sistemini etkileyen hastalıklar. Antibiyotik kullanımı. Bazı doğum kontrol hapları. Yanlış hijyen kuralları. Genital temizliğin yanlış yapılması. Florayı bozan sabunların kullanılması. Sıkı, dar ve naylon iç çamaşırı kullanımı. Havuz veya deniz sonrası ıslak mayo ile kalmak, kandida mantar hücrelerinin artmasına neden olabilir. Vajinal kaşıntıya ne iyi gelir? Kadınlarda görülen bir rahatsızlık türü olan vajinal kaşıntıya iyi gelen bitkisel tedavi yöntemleri mevcuttur. İşte, evde uygulayabileceğiniz bazı bitkisel tedavi yöntemleri. Kekik suyu. Malzemeler: 1 büyük su bardağı su. Tepeleme 1 tatlı kaşığı yaban kekiği. Hazırlanışı. İlk önce suyu bir cezveye alın. Daha sonra, kaynamaya yakın tepeleme 1 tatlı kaşığı kekiği cezveye ilave edin ve 15-20 dakika kısık ateşte kaynatın. Kaynatma işleminin ardından, süzerek ılımaya bırakın ve kullanıma hazır hale getirin. Uygulanışı. Hazırladığınız karışımı uygulamadan önce, ılık suyla duş alarak sorunlu bölgeyi iyice temizleyin. Ardından, bir parça pamuğun üzerine hazırlanan karışımdan dökerek, sorunlu bölgeye iyice yedirerek sürün. Kekik suyunu iyice yedirdikten sonra, 5-10 dakika bekleyerek uygulama yapılan bölgeyi durulayın. Bu karışımı, kaşıntı tamamen geçinceye kadar her gün veya 2 günde bir uygulayabilirsiniz. Buz torbası. En çok bilinen yöntemlerden biri de, genellikle buz torbası yöntemidir. Bu rahatsızlık türü özellikle geceleri dayanılmaz hal almaktadır. Bu soruna buz torbası ile kompres yaparak da çözüm bulabilirsiniz. Elma sirkesi. Bir diğer doğal çözüm olan yöntem ise, elma sirkesi kullanmaktır. Elma sirkesi, antibakteriyel ve antifungal özellikleri bulunan mucizevi bir besindir. Yapmanız gereken tek şey, 2 yemek kaşığı elma sirkesini ılık suyla karıştırınız. Daha sonra, bu su ile ilgili bölgeyi 2 ila 3 gün boyunca günde 2 kez yıkayınız. Zamanla bu rahatsızlık veren kaşıntının gittiğini göreceksiniz. Sarımsak. Sarımsak güçlü antibakteriyel özelliklere sahip yapısıyla, derdinize derman olacaktır. Kaşıntının sebebi ne olursa olsun, zararı olmayan ve faydası çok olan sarımsağı denemekte yarar vardır. 3 diş sarımsak ezilerek macun kıvamına getirilir. Ardından, temiz bir tülbentin içine yerleştirilir. Daha sonra, uyumadan önce sarımsak sorunlu bölgeye gelecek şekilde bağlanır ve sabah çıkarılır. Bu uygulamaya bir hafta boyunca devam edilir. Fesleğen. Mucizevi bir bitki olan fesleğen yaprakları, antimikrobik, antifungal ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Su dolu bir kaba fesleğen yaprağı ilave edip, daha sonra kaynatılır. Ardından, 20 dakika suyu demlenir. Demlenen fesleğen suyu günde 2 kez içilir.
Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağının antifungal özellikleri uzun süreden beri bilinir. Yapılan araştırmalar, bu uçucu yağın mantarı yok etme yeteneğini doğrulamıştır. Çalışmaların çoğunda, çay ağacı yağı Candida albicans üzerinde test edilmiştir. Yapılan çalışmalarda, sulandırılmış çay ağacı yağı ile ıslatılmış tamponu, sorunlu bölgeye yerleştirip bir gece bekletildiğinde, enfeksiyonların geçtiği belirtilmiştir. Bununla birlikte, çay ağacı yağı cildi tahriş edebildiğinden oldukça dikkatli olunması gerekir. Çay ağacı yağı, esansiyel bir yağdır ve bu nedenle bir taşıyıcı yağ ile karıştırılması gerekir. Kullanılan tamponun düzenli olarak değiştirilmesi önemlidir. Kullanılmadan önce ön kola bir damla damlatıp, 12 ila 24 saat bekleyerek alerji yapıp yapmadığı test edilmelidir. Yabani kekik yağı. Yabani kekik yağı kullanımıyla, Candida albicans mantarının çoğalmasını durdurmanın mümkün olduğu araştırmalarla gösterilmiştir. Bu amaçla kekik yağı içeren kapsüller, geceleri ilgili bölgeye yerleştirilebilir. Alternatif olarak, yerleştirilmeden önce bir tampona da uygulanabilirler. Esansiyel yağlar kullanımdan önce taşıyıcı yağlarla karıştırılmalı, doğrudan cilde uygulanmamalıdır. 30 gram tatlı badem yağı, ılık Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağında 3-5 damla esansiyel kekik yağı karıştırılabilir. Vajinal kaşıntı için ne yapmalı? Genital bölge, ılık su ve nazik bir temizleyici ile dikkatli bir şekilde yıkanmalıdır. Duş alırken kesinlikle kokulu sabunlar, losyonlar ve köpüklü banyo ürünlerinden uzak durulmalı. Spreyler ve duş jelleri gibi hijyen ürünleri kullanılmamalı. Pamuklu iç çamaşırları tercih edilmeli. İç çamaşırları günlük olarak değiştirilip, sorunlu bölgenin temiz kalması sağlanmalı. Maya enfeksiyonu gibi rahatsızlığa yakalanmamak için, bol bol doğal yoğurt tüketilmeli. Genital bölgeyi kuru tutmaya özen gösterilmelidir. Dar pantolon giymekten uzak durmalı. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.